Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Çelik. Bugün sizlerle birlikte YouTuber Simulator'a hoş geldiniz arkadaşlar. Türkçe olarak ilk bizden izliyorsunuz. Kimse daha çekmedi. Hemen Space'ye basalım. Space yeni oyun. Hemen. Hey, seni görmek güzel, YouTube'un dünyasına hoş geldin. Evet, benim adım Mijron. İnsanlar beni YouTube prof- profesör diye çağırır. Bu arka dünyada size rapid YouTubers. Bazı insanlar YouTube'da eğlenceli için, diğerleri gerçek para için kullanır. Kendim bir meslek olarak YouTube'da çalışırım. Hmm. Sana ait bir YouTube efsanesi açılır. Açıl. Daha okuyamadım. Açıl, acılmak. Rüyalar ve maceralarla doğru bir dünyayı bekliyor. Hadi gidelim. Gidelim. Kayıt ol. Ne olsun ismimiz? Hmm. Hmm, hmm. Oyun hatası hadi. Hadi. İyi. Oyun hatası iyi. Şöyle. Cinsiyet erkek. En sevdiğim şey bu. Tamam hadi. Kariyer. Evet. Şimdi sıfır e, abonemiz var ve yüz dolar abonemiz var. Şimdi ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Ne yapacağız? Hemen yatıyoruz. Günlük beş dolar gidiyor. Al beceriyi. Çık abi. Zaten biliyorsunuz. Filmi kaydet. Base olarak. Evet. Hakkında efsane Paul. Paul. Bakalım kaç izlenecek. Tabi bir iki normal. Evet, güzel izlendi. Yani. Hadi hadi. yirmiyi geçsen yeter. Hadi be. on iki abone geldi. İyi. Yani yarısından çoğu abone olmuş. Okumak için buraya tıkla. Yeni mesaj. Abi biliyorsunuz YouTube yani şeyim yok. Hakkında elektrikli motor hakkında çılgın çılgın tavşan. Hadi. on dokuz görüntülenme ve on iki abone var. İyi iyi. Abi çok az izlendi ya. Hatta hiç izlenmedi lan. Bu ne oğlum?
Neyse yatalım. yirmi dört abone olmuşuz. Şöyle biraz gitsin paralar. Paracıklar, paracıklar. Evet. Sevimli alt karınca. Atalik karınca. Düzenleniyor. Günde bir video atıyoruz. Dün iki video attım. İşte bugün de bir video hesabı. Öyle düşün. Evet hadi. on dokuzu geçecek. Evet. İlk de bir paralar tabii ki de gidiyor. Ee, ondan sonra taktikler yapmaya başlayacağız. Şimdi base vlog çek. Film kaydı. Base vlog. Base vlog. Patates. Evet. Şimdi hangisi en çok izlenecek bakacağız. üç video attım bugün. Oo, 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 oo. İyi, güzel. İyiymiş. İyi. Şimdi yatalım. Dördüncü günün sonu. Bir daha yat. Beşinci günün sonu. Bir daha yat. Şimdi. Evet. Paranormal YouTube hakkında bir şeyler. Evet. Hadi hadi hadi. elli elliyi geçer. Geçer. Aa, yüz olmaz. Hadi be. Hmm. Yani tek boynuzlu at. Olabilir. Yani ilgi çekici olabilir bu. Belli olmaz. Arkadaşlar bu videolar yirmi dakikalık olacak. Başka yani yani yok. Başka olmaz. yirmi dakikadan başka. Ne siz sıkılın ne ben sıkılayım hesabı. İyi ya. Yeni bir kanala göre altmış üç abone olduk bile. Kariyerde. Günlük vloglar, evet. Günlük vloglarımıza da geçtik. Şimdi yatalım. Yat abi. Film günlük vlog. Ne yazayım söyleyeyim mi? Putin'e kafa attım. Hadi.
Aynen güzel oldu. Hadi. Yayınla. Putin'e kafa attım. Düşünsene Putin evimi bombalıyor. Hü hü. Hadi abi hadi. Güzel bir izlenme gelecek. Evet. Eminim. İnşallah. Bu ne oğlum? La bu ne? Yapma abi ya. Hey tatlım, bir saniye bekle. Bildiğiniz gibi oyun ücretsiz, eğer sevdiysen ve sonra bugün kaydedilmiş, yarın. Bir tane base vlog atalım. Tek boynuzlu at. Efsane bavul. Hakkında hmm. Hadi boz. Bu ve muazzam hal. Evet, bu ikisi. Hadi sizden güzel bir bekliyorum. Abi bizim vloglarımız kötü ya. Vallahi bak yüzü geçecek bu. İlk dolarımızı kazandık. Bir dolarımızı. İşte bu. Bu da geçse. Hadi be. Neyse. Ee, doksan abonemiz var. otuz beş dolarımız var. Yatalım. on dolar mı kesti? Oha. Hmm, ne yazalım? Ne yazalım? Dur. La. Aa, ne oldu ya? Dur. Ha, tamam. Ee, ne yapalım ya? Dur. Atı.
Tıp. Kaçtım. Kaçtım yazayım. Dım. Kaldım. Dım. Şöyle böyle cahil gibi yazalım. Evet. Eve bomba aldım. Alıp kaçtım. <laughs> Dur bakalım. Bilerek yazıl yazdım zaten. İyi, güzel izleniyor. yüz yirmi dört. yüz olmaz, elli anca. Değil mi? Aynen. Bir yorum. Birinci. Aferin sana. Başka yorum gelmiş mi? Yok. Film kaydet. Beyaz vlog. Paranormal teknoloji on, on günlü saat. Tamam. Hadi. Hadi abi, güzel bir izlenme. Oo, kesin kesin yüz elliyi geçer. Geçer. Her türlü iddiasına varım. Hadi la, hadi hadi. Geçti. İşte budur. yirmi beş. Aa, ha, yüz abone oldun diyor. Tamam tamam. yüz abone ol-, oldun diyor. Şimdi bakalım. Biz kariyerimizi geçelim. Basit oyunlar. Hmm. Hmm, hmm. Tamam, hadi bunu alalım. Oyun aldık. Ofis. yirmi beş dolarımız var. Hatta on beş dolarımız var. Oyun kaydetti. Tuba Steam. Tabi bunları alamayacağımız için şu anda Grand Theft falan. Battle Line, C S Stop, Team, hayran oyunlar işte. Wolf Wager, Full Life. <laughs> Şimdi abi Banana Ninja diyecektim. Şunu alalım. Hadi kayıt. Hadi oynayalım Super bir. Bakalım ne olacak.
Bu ne? Abi oyun hiç gitmiyor. Bu ne? on abone olduğuma şükret. Ay on abone diyorum. on şey olduğuma şükrettim lan. Evet şimdi. Dostum. Filmi kaydetti. Günlük vlog. Başlığı değiştirmek için yazmaya başla. Yaz, yazamıyorum işte, yazamıyorum. Allah Allah. Neyse hadi bugün vlog atmayacağım. Hadi bunu atayım. Günlük vlog episode üç. Hadi böyle atayım. Hadi la. Aynen fazla izlenmiyor. Hmm. elli iki yine iyi. Yani. Şöyle bir paranormal pizza taşıyıcı ejderhalar. Evet. Hakkında taşıyıcı ejderhalar. Bence güzel izlenecek diye düşünüyorum. Abi ben niye hep düşündüğümde böyle oluyor? Neden? Allah Allah. Neyse. Oyun kaydet. Hadi oynayalım Spor iki. Film kaydet. Kaydedilmiş mi? Ha kaydettik. Enerji yok. İlk önce filmleri kabul et. Tamam. Abi izlenmiyor işte. İyi la, yine iyi. Biraz izlenmiş yani. yirmi. Eskisinden iyidir. Yavaş yavaş oturuyoruz. Yat. Eksi on bir. Sıçtık. Oyun kaydetme dur. Daha dur dur. Film kaydet. Base vlog. Saygın Jack. Hadi bu olsun.
Hadi bir de günlük vlog episode dört olsun. Bakalım hangisi daha izlenecek. Hadi. Oo. Güzel. Hadi yüz aboneye geç. Ay yüz şey. yüz altmış bir beğeni. Oo, o da geçti. Oo, tamam. on yedi dolara düştü. Pro Guild demiş. Oyun kaydet. Tamam. Hadi oynayalım Super üç. Bakalım bu kaç izlenecek. Şu anda yüz altmış aboneyiz. Abi niye düşük ya bu kadar? Hmm. Film kaydetti. Çılgın kurabiye. Tamam, bir çılgın kurabiye. Nasıl enerjim yok ya? Hadi bakalım. Hadi. Hmm. Az izlendi bu. Büyük ihtimal enerjimiz olmadığı için. Aynen. O zaman in. Bir gün daha. elli beş dolar girdi. Çok güzel oldu. Hadi heyecan verici YouTube. Dur. Bir dakika. Film kaydet, vlogda. Ne yapabilirim ki? Şu an düşünüyorum, düşünmeye çalışıyorum. Tamam. Dur ya, bir şeye geçelim. Daha yayınlamadım Allah aşkına. Düzenleniyor daha kayıtta. Çılgın kurabiye. Hmm. Geçti yüzü. İyi. Bir bir beğeni. iki yüze yakın ya. Ya sort of. Hmm, elli üç. Arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar ve şu yorumuza bakın. Ha tamam. Pardon pardon. İyi günler ve oyunlar. Bye bye.